Her türlü varis hastalığında mikrocerrahi kullanabilirsiniz. Özellikle ana damar, yedek damar, bağlantı damar sistemi problemlerinde cerrahi bir müdahale yapmanız gerektiği durumlarda mikrocerrahi kullanabilirsiniz. Özellikle de biz en çok, en büyük faydasını gördüğümüz hasta grubu venöz ülser dediğimiz yara yapan varislerde çok çok daha etkili. Çünkü bu tür hastalarda, varis yarası olan hastalarda yapmış olduğunuz kesilerin kapanmaması gibi bir sorun yaşıyoruz. Mikrocerrahide birkaç milimetrelik kesilerden bu tür varisleri tedavi edebildiğimiz için yara kapanması gibi bir sorun olmuyor. Dolayısıyla bu tür hastalarda özellikle etkili. Bunun yanında mutlaka cerrahi tedavi olması gereken hastalarda da mikrocerrahi çok etkili. Neden? Kozmetik açıdan çok etkili. Çünkü birkaç milimetrelik kesiler iz bırakmıyor, dikiş gerektirmiyor. Çok çabuk normal günlük yaşamımıza birkaç gün içerisinde dönebiliyorsunuz. Hastanede yatış gerektirmiyor. O açıdan mikrocerrahi her türlü varis tedavisinde kullanabiliyorsunuz. Ve kozmetik açıdan da bir an önce normal yaşama dönmek açısından da birçok yöntemden çok daha etkili ve efektif bir yöntem.